Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. Bir an enerjiye daldım. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım Onlusu. Öncelikle şunun müjdesini vereyim. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. Partneriniz varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz ya da nişan, söz ya da nişan varsa evlilik, evlilik varsa da çoluk çocuğa karışacağınız bir hafta olacak. Tılsımlar parayı temsil ediyor. Biliyorsunuz arkadaşlar 10 tane var. Özellikle iç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacaksınız. Yani maddi ve manevi anlamda zenginliğe doğacaksınız. Kendinizle ilgili çok önemli bir ileriye doğru adım atacaksınız. Bu da sizi çok güzel yerlere taşıyacaktır arkadaşlar. Elde ettiğiniz imkanlarla beraber aklınızı kullanarak hareket ederseniz de şans kapılarınız sonuna kadar açılacak ve her istediğinizin olacağı bir haftayla beraber tamamen karşılıklı güvenle sonuna kadar yaşayacaksınız. Özellikle parayla ilgili ya da miras, dava ya da mal alıp mal satma gibi olaylarınız varsa bunun için aileler bir araya gelebilir ve olumlu sonuçlarla elinize bol miktarda para geçebileceğini de söylüyor kartımız bize. Ama manevi gücümüzü kaybetmiş durumdayız. Kendi kendimize olan gücümüzü, güvenimizi kaybetmiş durumdayız. Bu duruma artık bir dur demeli ve hemen kendimizi toparlamak için harekete geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kendimize baktığımız pencereden kendimizi nasıl görüyorsak çevremizdeki insanlar da bizi böyle görecektir. Bu yüzden böyle mi görünmek istiyorsunuz, böyle mi görünmek istiyorsunuz? Bunun kararını bir an önce verip toparlanıp harekete geçmeniz gerekiyor ki çok güzel bir hafta olacak. Manevi gücünüzün sizi yıpratmasına izin vermeyin arkadaşlar. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden kesinlikle manevi gücünüzü ve kendinize olan güveninizi toparlamanız lazım.
Değnek 9'u da bize bunu söylüyor. Tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden zemininizi iyi seçmeli, sağlam olduğundan emin olmalı ve sağlam bir şekilde yere basmanız gerektiğini, istikrarlı bir şekilde de yolunuza devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden tamamen emin olmalısınız arkadaşlar. Bu da sizin için çok önemli. Kupa altılısı, ex partner geri dönecek mi? Evet, dönecek, dönmek isteyecek. Hatta partnerinizle, eşinizle aranızda sorunlar varsa yepyeni bir sayfa açıp enerjinizin de yükseleceği bir hafta olacak arkadaşlar. Manevi gücünüz bu yüzden zayıfsa hiç merak etmeyin. Adımlarınızı ve zemininizi iyi seçip attıktan sonra her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacaktır. Bir karar alacaksınız aynı zamanda, kupa altılısı söylüyor bunu. Ne olursa olsun sağduyunuzla hareket etmeniz gerektiğini, geçmişi özlemle yad edeceğinizi, hatta partneriniz yoksa şunu da söyleyeyim, geçmişte çok iyi tanıdığınız ama uzun zamandır görmediğiniz bir hayatınıza girecek ve evliliğe kadar giden de bir yolunuz olabilir. Küçük olaylardan da mutlu olacağınız bir hafta olacak. Ev almak, ev satmak, taşınmak gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğinizi söylüyor kartımız bize. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı, yıldız ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen gelelim diğer 4 kartımıza. Ki açıklama kısmında Instagram hesabını göreceksiniz. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Kılıç ikilisi, bir karar vermek zorunda kalacağımızı söylüyor. Gördüğünüz gibi kılıçları çapraz bir şekilde tutmuşuz ve gözlerimiz bağlı arkadaşlar. Bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz ama karar vermemek en kötüsü olacaktır ki bu yüzden gözlerimiz bağlı. Yani vermemiz gereken kararı verirken tamamen iç sesimize güvenerek veriyoruz. Eşimiz, dostumuz, ahbabımız, kankamız, kardeşimiz hiç fark etmez. Hiç kimseyi dinlemiyorsunuz karar verirken, sadece iç sesinize kulak veriyorsunuz. Bir de ilişkinizde bir duraklama dönemi olacak arkadaşlar. Bu duraklama döneminde de ilişkinizin geleceği ve muhasebesini çok iyi yapmanız, kararlarınızı çok iyi vermeniz gerektiğini de söylüyor. Dediğim gibi aşk hayatınız olsun, iş hayatınız olsun, para olsun, ne olursa olsun kararlarınızı verirken iç sesinize güvenerek vermek zorundasınız. <coughs> Gelelim bir sonraki kartımıza.
Kupa Kraliçesi, kendimizi ifade etmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun karşımızdaki kişi ya da kişilere kendimizi net bir şekilde ifade ettiğimizden sonuna kadar emin olmamız gerekiyor ki bunun için de çok güçlü ve manevi gücümüzün de çok yüksek olması lazım ki enerjimizin de yüksek olması lazım. Çünkü çevremizdeki insanları etkileyebilelim. Ama hiç merak etmeyin, kendimizi kanıtlayacağız. İyileşme sürecine giriyoruz. Suya çok yakınız. Manevi gücümüzü, duygusal hayatımızdaki sorunları çözmek için de tek bir adımımız kaldı. Bunu da kolaylıkla atacağınızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sevginin gücü ilk adımınızı atmanız gerektiğini söylüyor. Bu yüzden kararınız adım atıp atmama konusundaysa adım atma konusunda tarot kartları sizi uyarıyor. İlk adımı siz atabilirsiniz diye. Son zamanlarda gördüğünüz ve sizi etkileyen rüyalarınız varsa gerçekmiş gibi her an gerçekleşeceğinin de altını çiziyor. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Bu bebek büyük ihtimalle kız çocuğu olacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Şeytan kartı. Negatif bir karttır, siyah bir karttır, yasak aşkı temsil eder. Gördüğünüz gibi iki tane arkadaşımız burada şeytanın bacaklarına bağlanmış durumda. Ama bu zincirler öyle sıkı sıkı sağlam bir şekilde bağlanmış değil. İsterseniz bu zincirlerden kurtulabilirsiniz ama siz kurtulmamayı seçiyorsunuz ki asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız lazım. Bu zincirlerden kurtulmak için de kendi iç dünyanıza inip kendinize sorular sorup bu cevapları da dürüst bir şekilde vermeniz sayesinde de bu zincirlerden kurtulacaksınız. Bu zincirleri sadece yasak aşk olarak düşünmeyin. Hayatınızdaki tüm sizi olumsuz etkileyen olaylar olarak düşünebilirsiniz ve bunlardan da bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Dediğim gibi yasak aşkı temsil ediyor. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir ya da partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli ve çok iyi gözlemci olmanız gerekiyor. Her iki durumda da zarar görmemek için. Yeni bir iş teklifi aldıysanız hemen zincirlerinizi kırıp balıklama atlıyorsunuz o iş teklifine. Ben şu anki işimde mutsuzum, huzursuzum, aynı şeyleri bir daha yeni baştan yeni işimde de yaşamak istemiyorum gibi düşünceleri kafanızdan siliyorsunuz. Parayla ilgili yasa dışı ya da illegal olaylar varsa hemen kesmeniz ve gerekiyorsa kesmeniz lazım, yoksa cezasını da kısa sürede göreceğinizi söylüyor kartımız bize. Aslında kötü kart değil. Bizi çok güzel uyaran bir kart ama maalesef verdiği enerji olumsuz. Ve yeni bir yol seçiyoruz arkadaşlar. Bu yol uzun bir yol olacak ama bizim için de çok güzel bir yol olacak. Çünkü kendimizi yeniden keşfedip kendi gücümüzü tekrardan fark edeceğimiz bir yol olacak. Bu yolda yapmamız gereken en önemli şey geçmişte yaptığımız hataları tekrar yapmamak ve aldığımız riskleri tekrar almamak. Bu yüzden ex partner geri dönmek istiyor mu? İstiyorsa ve ayrılma nedenin ayrılıksa kabul etmemek sizin için en iyisi olacaktır arkadaşlar. Çünkü aynı riski, aynı hataları tekrar yapmamanız gerekiyor.
Gördüğünüz gibi para üzerinde çalışıyorsunuz arkadaşlar. Maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu da çok iyi değerlendirmeniz lazım. Bunu da sakın unutmayın. Ama önemli olan yolumuza istikrarlı gitmek, asıl sorunları içimizde olup olmadığından, çözülüp çözülmediğinden emin olmamız ve kararlarımızı da verirken iç sesimize danışmamız bize fayda sağlayacaktır bu hafta Kova burcu arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım ve Aşk Falınız diye orada da Aşk Falında da yeni YouTube kanalım, orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.